Dünya Ahıska Türkleri Birliği, DATÜB Genel Başkan Yardımcısı ve Avrupa Temsilcisi Burhan Özkoşar Beyefendi, Ukrayna'daki Ahıskalıların zor durumda olduklarını söyleyerek seslerini duymamızı rica etmiş. Ukrayna'daki Rus ayrılıkçılara karşı hükümet güçlerinin başlattığı operasyonlarla bazı bölgelerde çatışmalar yeniden alevlendi. Bazı köylerde yaşayan Ahıska Türklerin evlerine de havan mermileri isabet etti. Ahıskalı kadın ve çocuklar çatışmalardan kaçarak bir camiye sığınırken erkekler de köylerinde evlerini yağmalanmaya karşı korumak için kaldılar. Evet, Ukrayna için Putin'le görüşülmesi lazım. Tayyip Hocam bir Putin'le görüşsün. Bu Ahıska Türk, ya aslında hepsi için tabii. Sırf Türkler değil yani hepsi. Hepsi Hazreti Adem'in evlatları. Ukrayna'da çok güzel insanlar. Acı çekmelerini istemiyoruz. Asgari müşterekle ittifak etmek lazım. Ya bu ırkçılık ne kötü bela ya. Ne fark eder kardeşim? Ha Ukrayna, ha Rusya yani. Kardeşsiniz, ne fark eder? Laf olsun yani hiç. İlla Ruslar idare ediyor. Ya tamam, Rus idare etsin, Ukrayna idare etsin. Ne olacak yani? Kardeşsiniz zaten, kaynaşmışsınız yani hiç. Ukrayna'nın idare etmesinin Rusya'ya ne zararı var? Rusya'nın idare etmesinin Ukrayna'ya zararı var. Kardeşçe olduktan sonra, hırs olmadıktan sonra, değil mi? Ezici bir tavır göstermedikten sonra olur, hiçbir şey olmaz. Zaten kaynaşmışlar yani. Abi beraber idare etsinler. Yani niye illa bir taraf? Ukrayna, Rusya birlikte idare etsin. Her yerde birlikte idare etsinler. Ne olacak yani? Değil mi? Bir o başkan olsun, o bir o başkan olsun. Kardeşler ya, bu ayıp yani, bu yakışmıyor.